İstanbul Yenikapı'da Rize Günleri düzenleniyor. Rize'nin yöresel ürünleri ve lezzetleri tanıtılıyor. Etkinliğin açılışında gündemde uzay tartışmaları vardı. Rizeliler uzaya çay gönderdi.
Çayı, yöresel lezzetleri ve horonu. Rize Tanıtım Günleri Yenikapı'da başladı. Rize Tanıtım Günleri'nin en dikkat çeken etkinliği uzaya gönderilen çay oldu.
Geçtiğimiz aylarda Adanalı bir kebapçı uzaya boru kebabı göndermişti.
Şu anda paraşütümüzü falan hazırladık. Uçurmaya hazırız.
Şimdi ise Rizeliler çay göndermeyi planlıyor. Nasıl düşünüldü bu? Nasıl aklınıza geldi?
Ee, bir ekip arkadaşlarımızdan bir dostumuzun aklına geldi. Dediler ki hani acaba bu açılış programlarında kurdele kesmek yerine bu anlamda mizahsen olarak da böyle güzel bir düşünce oluştu. Rüzgar şu anda bir anda kendini çevirdi. Artık Bandırmadan mı çıkarız? Ee, bakalım yani bir motorumuzu hazır bulunduracağız.
Evet, Rize'nin çayı görmüş olduğunuz gibi helyum balona entegre edilmiş bir şekilde uzaya gönderilmek için hazırlanıyor.
Çay torbasına G P S takıldı ve helyum balonuyla gökyüzüne bırakıldı.
Ve işte o beklenen an geldi. Çay konulan helyum dolu balon kalkışa geçti ve uzaya doğru hareket ediyor.
Bir tarihi ana tanıklık ettik inşallah birlikte.
Kebap gönderilmişti. Şimdi ise gördüğünüz gibi Rizeliler tarafından uzaya çay gönderilmiş durumda.
Böylelikle uzaya kebabın ardından çay da gönderilmiş oldu. Çayın uzay yolculuğu böyle görüntülendi.
Çay elinden o yani gidelim yani yani.
Sayın Cumhurbaşkanımız yakın bir dönemde iki tane Türk olarak uzaya gönderiyor. Biz önden gittikleri zaman çay eksikliği çekmesin diye şimdiden bir ön çalışmasını yapmış olalım dedik.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.